Arkadaşlar çok kişi bana birebir görüşme, birebir danışmanlığı soruyor. Tabii haklı olarak çok kişiye bu pahalı geliyor. Bir ara çözüm var. Hem bana ulaşmak, hem birebir soru sormak, hem benim anlattığım birebir derslere girmek için bir gelişim grubumuz var. Adı Harekete Geç Gelişim Grubu, Mastermind grubu. Superpeer üzerinde yapıyoruz ve her cuma akşamı online olarak bir araya geliyoruz. Herkes ekranda, Zoom falan gerekmiyor. Hem birebir ulaşabiliyorsunuz, istediğinizi sorabiliyorsunuz her hafta. Hem de toplu olarak birbirimize destek oluyoruz, birbirimize ilham ve bilgi kaynağı oluyoruz. Ekrandaki linkten Superpeer'de ücretli üyem olarak bu gruba katılabilirsiniz. Danışmanlığa göre çok ucuz, fiyatı dolar olarak sabitlendi. Soranlara aylık ödenirse kırk dokuz dolar, yıllık tek seferde ölür, ödenirse dört yüz doksan dolar. Kendi kartınızdan taksit yapma imkanı olabiliyor. Bana en çok ulaşan grup budur, bilginize.